Hayalin yetmiyor susuzluğuma, yokluğun tek neden mutsuzluğuma. Hayalin yetmiyor susuzluğuma, yokluğun tek neden mutsuzluğuma. Sensizim, yalnızım, dumanlardayım. Ah.
Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Tüm hızımızla bütün videolarımıza devam etmekteyiz. Güzel videolarımızla sizin karşınızda olacağımı, beğeneceğiniz, takdir edeceğiniz ve merak edeceğiniz videolarla karşınızda olacağımı yine bu videoda size belirtiyorum sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, bugünkü videomuzun konusu amcam Maksut Mete kimdir? Size bu videoda değerli amcam Maksut Mete'nin kim olduğu hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi videomuza başlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı yorumlara yazmanızı, bu videolarımı paylaşmanızı ve dikkatli bir şekilde anlayarak izlemenizi sizden rica ediyorum sevgili dostlarım. Şimdi videoma geçiyorum sevgili dostlar. Maksut Mete kimdir? <clears throat> Maksut Mete 1953 yılında Rize İyidere'de doğdu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olduktan sonra 1979 yılında hakim adayı olarak görevine başladı. Aralarında Araklı, Karacabey, Ağrı ve Beykoz'un da bulunduğu ilçeler ve İstanbul Ticaret Başkanlığı Başkanlığı'nda başkanlık görevini yürüttü. Daha sonra 2003-2007 arası AK Parti iktidarı döneminde Adalet Bakanlığı Müsteşar Yardımcılığı görevini vekaleten yürüttü. Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olmasının ardından 2007 yılında bu göreve asaleten atandı. 2008 yılında Adalet Bakanlığı ve Yüksek Müşavirliği, 2009 Ocak ayında ise Başbakanlık Müsteşarlığında Müsteşar Yardımcılığı görevine getirildi.
2009 yılı Ekim ayında Gümrük Müsteşarlığına atandı. Aynı zamanda Çaykur Genel Müdürlüğü Yönetim Kurulu üyeliği görevini yürütmüştür. Bu görevlerin ardından 2010 yılında İstanbul Barosu'na kaydolarak halen devam etmekte olduğu avukatlık görevine başlayarak Mete Hukuk Bürosu'nu kurarak avukatlığa devam etmektedir. Maksut Mete iki çocuk babasıdır ve bir kız ve bir erkek çocuğa sahiptir. Buradan değerli amcama saygılarımı sunuyorum, hürmetleri sunuyorum. Hepinize iyi günler diliyorum sevgili dostlar.